Evet arkadaşlar, bugün sizinle Pokemon Fire Red oynuyoruz. Arkadaşlar ben burada bir şey yapmayı unuttum. Devam dördüncü kat. Tam store alayım. Pikachu evren geçirmeyi unuttum arkadaşlar. En son hatırladım Pikachu niye bu kadar çok yavaş. Ondan. Hadi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 oldu Pikachu. Arkadaşlar ya bir hafta sonra video gelebilir ya da 2 hafta sonra LGS yaklaştı. Çalışmam lazım biraz da. Şimdi ben niye uçağa gitmiyorum? Ya arkadaşlar geç video gelebilir, kusura bakmayın. Belki 2 hafta 3 hafta ayın 7'sinde belki uçakla olabilir. Yani uçakla. Nerede bakayım? Ya gördüğün gibi arkadaşlar bugün biraz Blastoise yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Arkadaşlar ben burada işe geçtim. Burada rahat rahat yürüyebilir. Tek hayaletler olacak. Ya gördüğün gibi tek hayaletler var. Basış yok. Arkadaşlar şimdi bakalım başı item falan var mı burada? Arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar, hayalete kırabilirdim ama yerim yok. Ancak paketese gelebilir. Aa. Eğer arkadaşlar bunu yakalayamıyorsunuz mesela bir tane o tabi gördüğü gibi arkadaşlar yakalaması çünkü basası bakın o 36 oldu. Gördüğünüz arkadaşlar burası 8 oldu. Oturmuş. Tamam biraz yazıyor, biraz da 3 ile geçeyim. Arkadaşlar Pikachu'ya 3 yaptım. Gerek vardı çünkü çok yavaş buluyordu Pikachu. Biraz daha hızlandı, biraz daha güçlendi. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi video 2 hafta 3 hafta sonra gelebilir. Oldu. Allah kazanın başım biraz. Dediğim gibi. Çünkü sınav geliyor, ben çalışmam lazım. Tamam arkadaşlar. Belki 3 ay falan geç gelebilirim. Çünkü 3 ay sonra biz bir yere gidiyoruz. 2 sınav yine ay 27'sinde. Orada başka bir şey yine gidiyoruz. Orada video çekebilir miyim? Çok sesli olur filan.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bekle, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığı yerden devam ediyoruz. Yanlış aldım. Şimdi. Arkadaşlar filo atıcı alışı öğrenmedi. Maalesef. Bana Poke verdi. Bence ilk olarak hangi şeyle gitsek? İlk olan aşağıdaki şeyi kaçıncı özet alacağız? Arkadaşlar buradan gitsek 6. özet, ben 5. özeti alacağım. Bir Sunay karşıda savaşacağım. İnceler açık. Dikkat. Sunay karşı bir tane özelliği can dolursa bile uyutması, onu o ikisinin özelliğini sevmiyorum. Abi benim takımımsa ben o özelliği sevmiyorum. Onu basıp basıp takım oldu, o özelliği sevmiyorum. Pek kullanacağım. Gene uyutacak. Başka Pokemon olmamız Alakazam iyi olur bence. Bir arkadaşlar ben videodan sonra bir tane daha yakalayabilirim. Tamam, Poke topu atmaya Great Ball atayım hemen geri belki. Boşver. Şimdi uğraşamayacağım belki gidecek. Aa, yakaladım. Arkadaşlar bu bölüm özel almayacağız. Başka bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar kar günü video çekmeyeceğim demiştim. Evet. Ay, yakaladım. Biraz tek ayakta olan iki Pokemon bisikletine bulaşıyor.
Arkadaşlar bu video 10 dakikalık olacak. Çünkü çalışmam lazım. 10 dakikalık olacak arkadaşlar. Ya. Tamam. Bir şey daha kutayım. Bu da zaferisi olan olacak arkadaşlar. Bir sürü Pokemon olacak bazı Pokemon'lar. Arkadaşlar onu geliyorum. İşte arkadaşlar bazı video durduruyorum. İşte bana bir... Ha? Yok, onu yakalamayacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben fırlatıyor bir değişebilirim. Ne yapayım Pokédex nerede? Ya arkadaşlar bunu alacağım. Ya bunu almanı tükenmiş. Bunu alabilirim isterseniz. Ya da bunu ateş alırsa biraz geç öğretebilirim. Ancak ateş alısı biraz şeyde olacak Pokemon renginde. Arkadaşlar ya zaman ben buraya kaçak girerim. Para vermeden. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Bu adam bize server öğretecek. Server bilmeyen arkadaşlar da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi kaldığı yerde devam ediyor. Ay! 32 32 ya takımdan kaçtı. Sefer zon bitti. Sonsuza kadar değil arkadaşlar. Ancak gününe mesafesi var. Bisiklet katı. Şimdi biraz şey yapacağız. Oynamaya devam edeceğiz. Rozeti alacağız. Sonra sıradaki şeye geçeceğiz. Yakalandım etki. Ama çok yüksek seviyede.
Bayağı yüksek bunun arkadaşlar. Esin devam ediyor. Arkadaşlar bunlar yüksek seviyede, kusura bakmayın. Ben bu bölgede gidiyorum yüksek seviye olduğu için. Kusura bakmayın. Şimdi ne yapalım? Sıradaki yere geçiyoruz. Bakın bunlar nasıl. O da biraz uzun olduğu için bir de çok görev yapacağız. Onlar video kısa olacak için oraya seçtim. Buraya verdik. Allah bize çay verecek. Sonra o da polise vereceğiz. Arkadaşlar normalde buraya geçemiyoruz. Çay verdik adama. Adam bize geçiş hakkı verdi. Ki çay mi? Gitmiş. Dede dışı burada. Şimdi arkadaşlar buraya Roket takımı ele geçiririz. Biz de bunu onlara temizleyeceğiz. Ya da 15. Ya bak git bu. Arkadaşlar ben buna bir saldırını düzenleyeceğim. Sonra video basacağım. Şimdi arkadaşlar düzenleyeceğim ben bunlara saldırını. Bakın. Şimdi hepsi kolay saldırı oldu, düzenledim. Şimdi roket takımla maç yapacağız. Video bununla full maç yaptıkta sürmeyecek arkadaşlar. Ama tamam. Çünkü ben yolları biliyorum ben nerede olduğunu, nerede bittiğini. Bu ile böyle sürmeyecek arkadaşlar. Biraz karıştırabilirim yolları, kusura bakmayın. Şimdi çık. Nasıl olsa burası şey, çünkü Giovanni taş tipi, su tipine dayanıksız Pokemon'lar kullanıyor. Şimdi biraz bulaşıcı olsun söyleyeyim ona.
Bir dakika kat burada. Ben konuşurken yakalanıyor. Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Bir dakika, ben bazı isterseniz ben bazı takımlar çıkartabilirim. Mesela bu hariç, bu olabilir, bu hariç, bu hariç, bu hariç. Tek alakazanlar fırı. Onları isterseniz takımlar çıkartabilirim. Başka Pokemon koyabilirim. K-kat bu da değil. Burada da değil. K-kat burada. Yakalandım gene. Arkadaşlar ben biliyorum nerede K-kat olduğunu. Şimdi bunlar ya İlla ki yakalamazsam olacak. Parazit bu benim. Bekleyeyim. Biraz yedinci, şimdi yedinci miydi? Sekizinci kata bakayım. O da bir tane doklu olacaktı. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğü gibi ben dövüyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar canlı yayın yapabilirim. İsterseniz. Bazı bir de arkadaşlar kuşları seven arkadaşlar, şu an bizim evde kuşlar var. Hadi devam ediyoruz. Arkadaşlar yolda burada değil. Tek burada Pokemon camla doldurmak için geldik. Pokemon asa adına. Üçüncü kata gidiyoruz buradan. İlk Pokemon yok, uçan tip olacak. Rachel olsun. Evet. Onun şey.
Dikkat çok güzel saldırıyor. Hypno. Hypno benden daha hızlıymış. Hypno vs Alakazam kim yiyecek acaba ben? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ezan okunuyor. Belki o yenebilir. Benim Hypno'm daha kötüymüş. Benim Alakazam. İnsan bir hiç söylemez. Bir daha arkadaşlar ezan okunuyor şu an. İlk bu bir ne olacak? Birkaç olacak kesin. Yok ya. Evet, devam ediyoruz. Şu an beni dövüyor. Bunlar Pokemon'a güçlü arkadaşlar. Bir de Pokemon canlanmaz benim. Şimdi kim veriyordu? Verizon mıydı? Ha, tamam Verizon'muş. 40 lira bir Verizon. Arkadaşlar yenebildim. Kusura bakmayın çünkü ezik biraz. Groudon, Groudon, Groudon. Pikachu öyle sandı. Yani benim antidotum vereyim. Groudon beni dövecek. Kusura bakmayın. Nerede benim? Tam burada. Pikachu. Son bir kez daha savaşayım arkadaşlar, sonra öldürecek beni bu Groudon. Hadi çık bakayım Pikachu. Pikachu. Pikachu, Pikachu. Arkadaşlar Groudon'da bu Dragon tipi. O tam güzel bir Alakazam ne yapabiliriz? Süt tipini kullanırsak öldürebilirim hemen beni. Ben hemen gideyim bir Nidoran'ı açayım. Aa, öldürmedi bu sefer. Arkadaşlar video burası uzun olacak. Şimdi arkadaşlar videomda Pokemon canları doldurmaya hemen geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Pokemon canları doldurmaya hemen geldim. Evet arkadaşlar adam bana Lapras verdi. Bir ya bununla savaşacağız herhalde. Belki herhalde. Su saldırısı. Enerji. Arkadaşlar bu da en önemlisi taş tipine dayanıklı şeyde. Nidorina. Tam Nidorina geliyor. Nidorina vs Nidorina. 12 daha hızlı ama 2 daha kuvvetli.
Kangas'la su tipine dayanıksız. Şimdi arkadaşlar roket takımı yendik. Anca bize Master Top verecek. Hadi bakayım. İster arkadaşlar göre Atlas bir de otur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın ve bildirim açmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay.